Kullanım kılavuzundaki talimatları takip etmektedir. İlacınızın hazırlanışı ve uygulanışını tam olarak anlamadan kesinlikle enjeksiyon yapmayın. Temiz, iyi aydınlatılmış ve düz bir mekan seçin. İlacınızın kutusunda iki plastik paket bulunur. Her bir plastik paket, iki doz ilaç ve enjeksiyon için gerekli malzemeleri içermektedir. Plastik paketlerden birini buzdolabından çıkarın ve temiz, düz bir yüzey üzerine koyun. Ellerinizi su ve sabunla iyice yıkayın. İlacınızı hazırlayacağınız yüzeyin de mümkün olduğu kadar temiz ve mikroplardan arınmış olmasına özen gösterin. Plastik paketin arkasının delikli kağıtla kaplanmış olduğunu göreceksiniz. İki doz ilaç içeren plastik paketin sadece yarısını, yani bir doz paketini açın. Enjeksiyon hazırlığına başlamadan önce doz paketinin içindekileri kontrol edin ve eksik olmadığından emin olun. Doz paketi, pembe plastik kapaklı bir flakon, berrak, steril enjeksiyon suyu içeren bir şırınga, plastik kap içerisinde bir iğne, iki alkollü pamuk ve bir flakon adaptörü içerir. Flakon adaptörü, ilacınızı enjeksiyona hazırlamanızı kolaylaştırmak için özel olarak tasarlanmıştır. Eğer bunlardan herhangi biri yoksa o paketi kullanmayın. Doz paketini buzdolabına koyarak bir diğerini alın. Eksik paketi doktor veya eczacınıza bildirin. Dozunuzu hazırlamaya başlamadan önce flakonu inceleyerek hasar görmemiş olduğundan emin olun. Daha sonra flakon, flakon adaptörü, iğne kabı ve şırınga üzerindeki son kullanma tarihlerini kontrol edin. Flakonda hasar varsa ya da flakon, flakon adaptörü, iğne kabı veya şırınga üzerindeki son kullanma tarihi geçmişse o paketi kullanmayın. Doz paketini buzdolabına koyarak bir diğerini alın. İlaç flakonunun pembe plastik kapağını açın. Flakonun üzerindeki gri tıpayı ve alüminyum halkayı çıkarmayın. Küçük kare paketlerden birini açarak alkollü pamuğu çıkarın. Gri tıpayı alkollü pamukla temizleyin. Temizledikten sonra tıpaya bir daha el sürmeyin veya bir yere değdirmeyin. İlacınızın flakonunu temiz bir yüzeye dik olarak yerleştirin. İlacınız toz halinde olduğu için uygulanmadan önce bir sıvı içerisinde çözülmelidir. Flakon adaptörünün plastik paketinin kağıt kaplamasını çıkarın. Adaptörü plastik paketinden çıkarmadan flakonun üzerine yerleştirin.
Flakonu düz yüzeyde sağlam tutarak adaptör paketine sıkıca bastırın ve adaptör ucunun flakon tıpasına girmiş olduğunu hissedin. Bir elinizle flakonu tutarken diğer elinizle adaptörün plastik paketini çıkarın. Steril enjeksiyon suyuyla dolu şırıngayı alın. Şırınganın ucunda steril kalmasını sağlayan beyaz bir plastik kapak bulunur. Beyaz kapağı kontrol edin ve açılmamış olduğundan emin olun. Eğer kapak açılmışsa o paketi kullanmayın. Paketi buzdolabına koyarak başka bir paket kullanın. Bir elinizle şırıngayı, diğer elinizle beyaz plastik kapağı tutun ve kapağı şırıngadan ayırmak için yukarı aşağı oynatarak çıkarın. Şırıngayı elinizden bırakmadan diğer elinizle flakonu alın. Şırıngayı adaptör deliğine yerleştirip saat yönünde çevirerek sıkıca kilitleyin. Şırınganın gereğinden fazla sıkışmaması için şırıngayı takarken flakonu adaptöründen tutmayın. Flakonu ucunda şırınga olduğu halde dik olarak temiz, düz yüzey üzerine koyun. Bir elinizle flakonu sıkıca tutarken diğer elinizle sıvının tamamı flakonun içine boşalıncaya kadar çok yavaş ve dikkatli bir şekilde şırınganın pistonunu aşağı doğru itin. Flakonun içinde köpürme olmaması için bunu çok yavaş yapmaya özen gösterin. Bu işlemi tamamladıktan sonra bazen piston kendiliğinden yukarı doğru hareket edebilir. Endişelenmeyin. Bu hava basıncından kaynaklanmaktadır ve bir problem yaratmaz. Şırıngayı çıkarmadan flakon ve şırıngayı tutarak flakonu birkaç defa yumuşak ve dairesel hareketlerle çevirin. Kesinlikle flakonu çalkalamayın. Toz tamamıyla çözüldüğünde solüsyon berrak ve renksiz olacaktır. İçinde topak veya tanecikler bulunmamalıdır. Tozun çözülmesi on dakika kadar sürebilir. Flakonda beyaz bir köpük kalabilir. Bu normaldir. Toz tamamıyla çözülene kadar bekleyin. İlacınızın solüsyonu berrak ve renksiz olmalı. İçinde topak veya tanecikler bulunmamalıdır. Eğer on dakika içerisinde toz tamamıyla çözülmezse o flakonu kullanmayın. Bir başka doz paketiyle hazırlığa yeniden başlayın.
Şırınga, flakon adaptörü ve flakona takılıyken flakonu baş aşağı çevirin ve göz hizasına getirin. Flakonu göz hizasında tutarak pistonu sonuna kadar şırınganın içine itin. Daha sonra pistonu yavaşça geriye doğru çekerek sıvıyı şırınganın içine çekin. Yetişkinler için sıvının tamamını çekin. Çocuklar için doktorun belirttiği miktarda sıvıyı çekin. İlacınızı flakondan çektikten sonra şırınganın içinde bir miktar hava kalmış olabilir. Daha sonraki işlemler sırasında hava kabarcıkları giderileceği için bu önemli değildir. Bir elinizle flakon ve adaptörü tutun. Diğer elinizle şırıngayı saat yönünün tersine çevirerek adaptöründen ayırın. Dolu şırıngayı temiz, düz yüzey üzerine yerleştirin. Şırınganın ucuna dokunmayın. Yüzeyle temas etmemesine de dikkat edin. Piston üzerine bastırılmamasına dikkat edin. Flakonun içinde çok az bir sıvı veya beyaz bir köpük kalabilir. Bu normaldir. İğne steril olarak korunmasını sağlayan plastik bir kap içerisindedir. Kabı açmak için bir elinizle kabın kısa ve kalın ucundan, diğer elinizle de uzun ince ucundan tutun. Uzun ince ucu yukarı aşağı oynatarak kabın kısa ve kalın parçasını ayırın. Bu parça ayrıldıktan sonra iğne kabın uzun kısmının içinde kalacaktır. Bir elinizle iğne kabını uzun kısmından tutarken diğer elinizle şırıngayı alın. Pistonun aşağı itilmemesine dikkat edin. Şırınganın ucunu iğnenin ağzına yerleştirin. Şırıngayı saat yönünde çevirerek iğneye sıkıca kenetlendiğinden emin olun. Plastik kabı iğneden dikkatlice çıkarın. Hava kabarcıklarını kontrol edin. Şırıngayı iğneli ucu yukarı gelecek şekilde dik tutun ve içinde hava kabarcığı olup olmadığını kontrol edin. Eğer hava kabarcığı varsa şırıngaya hafifçe dokunarak kabarcıkların iğneli uca doğru çıkmalarını sağlayın. Şırıngayı dik tutarak içindeki hava kabarcıklarını çıkarmak için pistonu çok yavaş ve dikkatli bir şekilde yukarı doğru itin. Enjeksiyon bölgesini hazırlamak üzere şırıngayı yatay olarak temiz, düz yüzey üzerine koyun. İğnenin yüzeye kesinlikle değmemesine dikkat edin.
İlacınızı uygulamadan önce bir enjeksiyon bölgesi seçin ve hazırlayın. Bacağın üst kısmı, karın veya kolun üst kısmının arkası uygun enjeksiyon bölgeleridir. Üst kolun arkasına enjeksiyon yapmak için başkasının yardımı gerekir. Her yeni enjeksiyonda farklı bölgeler seçilmeli. Yeni enjeksiyon bölgesi bir öncekinden en az üç santimetre uzak olmalıdır. Aslında en iyisi enjeksiyon bölgelerini sırayla değiştirmektir. Örneğin bir enjeksiyonu sağ bacağınıza yaparsanız sonrakini sol bacağa yapın. Enjeksiyon bölgelerini not etmek faydalı olabilir. Cildin hassas, çürümüş, kırmızı veya sertleşmiş bölgelerine enjeksiyon yapılmamalıdır. İkinci küçük kare paketi açarak alkollü pamuğu çıkarın. İlacınızı uygulayacağınız enjeksiyon bölgesini dairesel hareketlerle alkollü pamuğu kullanarak temizleyin. Enjeksiyon öncesinde bu bölgeye tekrar dokunmayın. Temizlediğiniz bölgeyi bir elinizle sıkıştırarak tutun. Diğer elinizle şırıngayı cildinize kırk beş derece açıyla tutun. Çabuk ve kısa bir hareketle iğneyi cildinize batırın. Diğer elinizi cildinizden çekin ve serbest elinizle yavaşça pistonu iterek ilacınızı enjekte edin. Şırınga boşalınca batırdığınız açıyı bozmamaya dikkat ederek iğneyi çıkarın. Enjeksiyon bölgesine on saniye kadar pamukla bastırın. Hafif bir kanama görülebilir. Enjeksiyon bölgesini ovmayın. İsterseniz yara bandı kullanabilirsiniz. Şırınga ve iğne hiçbir şekilde yeniden kullanılmamalıdır. İğne, şırınga ve boş flakonları kapaklı plastik bir kap içerisinde biriktirin. Kap dolduğunda doktor, hemşire veya eczacınızın talimatlarına uygun bir şekilde imha edin. Lütfen nasıl yapacağınızı doktorunuz veya hemşirenizden detaylı olarak öğrenmeden kendinize enjeksiyon uygulamayın. Bu film size ilacınızın hazırlanışı ve uygulanışını adım adım göstermiştir. Tüm sorularınız için ilacınız konusunda tecrübeli olan doktor, hemşire veya eczacınıza danışın.